Şarkılara, türkülere konu olan telli turnanın nesli tükenmek üzere. Hal böyleyken biri Iğdır'da avcıların hedefi oldu. Neyse ki şanslıydı.
Telli turnayı Iğdır'da yaralı buldular. Bir avcının tüfeğinden çıkan mermiyle bu hale geldiği anlaşılıyordu. Yaban Hayatı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi kuran Kuzeydoğa Derneği'ne haber verildi.
Kanadında bir kurşun yarası olduğu tespit edildi. Kemiğinde bir kırık var. Telli turna ülkemizde artık ender görülen kuşlar arasında, çünkü gerek sulak alanların yok edilmesi gerekse bu tür avcılık faaliyetlerinden dolayı e, bu hayvanların nesli ülkemize tehlike altına girdi.
Telli turnanın Kars'ta Veteriner Fakültesine sevkine karar verildi.
Yani ülkemizde görülen
Yaralı turna bu kutu içinde otobüse bindirildi.
Evet, bu normal.
Kars'ta Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde uzman bir ekip yolunu gözlüyordu zaten. Yaralı turna için gereken her şey yapıldı. Önce muayene edildi, röntgeni çekildi, sonra da ameliyata karar verildi.
Kırık orada mı? Evet, şurada kırıkları burada iki tane.
Kanadına iki adet yirmi santimetrelik metal pim takılan turnanın ameliyatı başarılı geçti. Kuş tamamen iyileştiğinde tekrar doğaya bırakılacak.